2025 Aile Yılı, umut mu yoksa hayal mi? Aile Yılı başlıyor, 2025'te bizi neler bekliyor? 2025, Türkiye'de Aile Yılı olarak ilan edildi. Bu yıl, aileleri desteklemekten sosyal konut projelerine kadar birçok yenilik vaat ediyor. Hem güzel haberler var, hem de bazı soru işaretleri. Gelin, her birini tek tek inceleyelim. 150.000 TL ile yuva kurmak, gerçek mi, masal mı? İlk olarak, gençlere müjdeli bir haber. Yeni evlenecek çiftlere 150.000 TL faizsiz kredi geliyor. 48 ay vadeli ve 2 yıl geri ödemesiz bu destek, yuva kurmayı kolaylaştırmayı hedefliyor. Ama enflasyon ve artan masraflar düşünüldüğünde, bu miktar yeterli mi? Sosyal medya, abartılı düğünlerle gençleri borçlandırıyor. Devletin sade düğün çağrısı ise ne kadar etkili olacak? Bebek müjdesi, aileler büyüyor, cüzdanlar doluyor. Doğum teşvikleri de bu yılın öne çıkan projelerinden. 1 Ocak'tan sonra doğan ilk çocuk için 5000 TL, ikinci çocuk için aylık 1500 TL, üçüncü çocuk için aylık 6500 TL ve dördüncü çocuk için ek 5000 TL verilecek. 4 çocuklu bir aile, çocuklar 5 yaşına gelene kadar aylık 11.500 TL destek alabilecek. Nüfus artsın isteniyor ama eğitim ve sağlık altyapısı buna hazır mı? Kadınlar işte, çocuklar kreşte, yeni bir dönem mi? Kadın istihdamı için de adımlar atılıyor. İlham verici söyleşiler ve esnek çalışma modelleri planlanıyor. Çocuk bakımı için kreş hizmetleri genişletilecek. Amaç, ailede herkesin güçlenmesi. Ancak, bu projelerin uygulama detayları henüz net değil. Gerçekten fark yaratabilecek mi? Ailece bir arada, etkinlikler ve dijital detoks. Aile bağlarını güçlendirmek için 81 ilde etkinlikler var, iftar buluşmaları, ağaç dikme günleri ve 4 kuşak bir arada projeleri düzenlenecek. Teknoloji ve madde bağımlılığına karşı seminerler de planlar arasında. Peki, bu etkinlikler günlük hayatımıza ne kadar dokunacak? Hayal ev gerçek oluyor, TOKİ'den 500 bin konut. Şimdi sosyal konut projelerine geçelim. TOKİ, dar gelirli aileler için 2002'den beri 1 milyondan fazla konut üretti ve 2025'te bu sayı artacak. Düşük peşinat ve 10 ila 20 yıl vadeli ödeme planlarıyla ev sahibi olmak kolaylaşacak. Depreme dayanıklı, yerel mimariye uygun binalar hedefleniyor. Genç çiftler ve dezavantajlı gruplar için özel kotalar ayrılmış. 2023 ila 2028 arasında 500 bin yeni konut, 250 bin arsa ve 50 bin iş yeri inşa edilecek.
İlk etapta İstanbul'da 50 bin, Ankara'da 18 bin, İzmir'de 12.500 konut yapılacak. Ama kira ve ev fiyatları hala yüksek. Bu projeler piyasayı ne kadar rahatlatacak? Tabii, her şey tozpembe değil. Enflasyon ve yaşam maliyetleri, bu desteklerin etkisini azaltabilir. Sosyal konut projelerinde başvuru süreçleri ve kriterler netleşmedi. Kimler yararlanacak, nasıl uygulanacak? Bazı kesimler, nüfus artışına odaklanırken altyapının yeterli olup olmadığını sorguluyor. İşte 2025'in vaat ettikleri bunlar. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Bu teşvikler aileleri gerçekten destekleyecek mi? Sosyal konut projeleri ev sahibi olmayı kolaylaştırabilecek mi? Enflasyon bu planları gölgeleyecek mi? Aile yılı, hayatımızda fark yaratacak mı, yoksa sadece güzel sözler mi kalacak? 2025 Aile Yılı maceramız bitti. Yorumlara fikirlerinizi yazın, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.